Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine Diyez'deyiz. Yine UTC NPC'sinin başındayız. Yeni UTC'ye girmeye çalışacağız. Şu an sınırlı dakikalarımız kaldı. UTC girişi değişmişti. Bilmeyenler varsa artık %50 ilk tıklayan, %50 sonra tam saatinde tıklayanlardan alacak. Saat olarak da yine değişikliğe gidilmişti. İlk olarak 10 kalayken şimdi 5 kala açılıyor. Böyle bir durum var. Tıklayacağız. Girebilirsek drop almaya çalışacağız. Önce bir içeri girmeye çalışalım. Sonra girebilirsek kutu almaya, sonra da kutudan drop almaya çalışalım. Bakalım 19 Ağustos 2022 UTC'sindeyiz. Premiumsuz devam ediyoruz. Alabileceğiz mi bir şey göreceğiz. Maçı izlersin. Böyle çok büyük bir derbidir. Maç biter. Ondan sonra uzatma gösterilir. 90 artı 5 denir, 90 artı 3 denir, 90 artı 7'ler 8'ler olur. O heyecanı bir yaşarsın ya, böyle stresi. Ulan yeniyorsan ulan bir bitsin. Yeniliyorsan hadi lan berabere falan dersin. Şu an yeni UTC sistemi ona döndü. Şimdi 5 dakika kala bir tıklıyoruz. Ulan acaba mı burada aldı mı bizi? Bir de tam 9'da <laughs> tıklıyoruz. Artık hangisini de alırsa. Şimdi ilk turu tıkladık. Bakalım tam 9'da bir daha açıldığında yine tıklayacağız. Partiye girdik. UTC'ye girdik ama Diyez'deki en büyük sıkıntı şu an pres eksiği. Gerek JR'ler olsun gerek UTC olsun. Herkes pres arıyor. Pres yok. <laughs> İlginç bir durumda. 3 tane aldık henüz. Bakalım ne işe yarayacak. Son oda bakacağız. Yine işin son kısmındayız. Çetrefilli kısmında Pivilton'dayız. Buraya geldik mi? Burada bayağı bir cebelleş ediyor bizi. Çünkü etrafta çıkan vonlar temizlenmediği zaman bayağı yoruyor. Sonuncudayız ama dur bakalım. Kutuyu 7 mi yapacağız? 5'te mi kalacak? 6 mı olacak? Ulan 7 ay uğraştık. 6 tane kutu <laughs> alabildik. Gene aldık yani en azından. Şunu yakayım. Şunların artık bir işi kalmadı bana. Çünkü arada bir ikinci oda mıydı? Birinin mobunu göremedim kesilirken. Dolayısıyla o yalan oldu. NPC nerede oğlum? O kadar adam var ki. Hadi bakalım. Sıradan üfleyelim. Ulan yanlış kırdık. Sıradan üfleyelim abi. Şanslıysak. Ver ulan bir şey. Rogi Yeşel verdi ilkinden. Unseal. Enion Bow ne yapacağız oğlum? Bak tam yatarken şöyle yaptık. Kardeşim alayım ben bu haftada itemimi. Voe. Prest Impact. Son 2 tanedeyiz. <laughs> Baba itemlerde bugün. Bakayım Chitin Shell Helmet. Koçum benim. Var mı bir şey daha? Ver lan. Chitin Shell. Yok lan, Chitin Shell de değilmiş. Chitin Gauntlet'miş. Evet arkadaşlar, bu haftaki UTC fantezimizde 2 unique'le kapattık. Bir Enion Bow var. Bir tane de Voe var. Onun dışında çerçöp sen sağ ben selamet. Yok abi bir şey alamadık. Her hafta alacak değiliz ya <laughs> deyip kendimizi öyle avutalım. İçeride parti biraz sıkıntı oldu. Yani parti sıkıntı oldu derken Prest bulmamız sıkıntı oldu. İnşallah prestli, bol prestli günler diyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere.